Evet, şimdi şöyle bir şey var. Sit, otur, dikkat et. Be artı ing sandviçi içerisinde tutulmuş ve sit is sitting olmuş. Otur, oturuyor. Burada smart, akıllı filan anlamına geliyor. The smartest, the s sandviç içerisinde alınmış ve en akıllı olmuş. Demek ki çeşitli sandviç uygulamaları var İngilizce'de. Şimdi devam edelim. I am, şöyle yapayım da tam şey olsun. I am uzunu, I am kısasıydı. Uzununu yazdım. Bitişiğini yazmadım. Waiting for an email. Şimdiki yine being sandviçi var. Wait, bekle. Am waiting, be artı ing sandviçi, bekliyorum. Çünkü I am waiting olmuş. Bekliyor. Um. Gördün mü? Pekala. Wait for'la yapılır. Yani bir şeyi beklemek, bir şey için beklemektir İngilizce'de ve wait hep for'la, bir şey için bekliyorum. Bir e-mail için bekliyorum diyor. Ama e-mail dememiş. Bak dikkat et. Yok. Şöyle yapalım. Gördün mü? Yazılış olarak değil, okunuş olarak bu E okunuyor, bu da I okunuyor. E ve I iki sesli harf. Okunuş olarak ses, iki sesli ses de diyelim. Yani öyle yani. Ve aralarına n gelmiş, gördün mü? An email. Mesela a phone call. Bir telefon. Bir telefon bekliyorum. For a phone call diyebilirdim, değil mi? E-mail yerine. Al.
I'm waiting for a phone call diyebilirdim. Bir telefon araması, bir telefon call aramak, bir telefonla aramak, ara yani biliyorsun to call aramak. Her neyse, a phone call bir telefon bekliyorumu böyle söylüyorlar. Tamam mı? Bir telefon görüşmesi bekliyorum der gibi, araması bekliyorum der gibi. Her neyse. An email bak A, E araya N geliyor. İki sesli harfi diyelim. Sesli sesi. A, E. Bir araya getirmiyorlar. Ama burada bu sesli A, bu da dikkat edelim bu şeye. Arada N yok. Gördün mü? Burada bu sesli, bu sessiz olduğu için arada N yok. Burada ise ikisi de sesli harf olduğu için A, e-mail. Arada var. Çok uzattım ben. Her neyse. I'm waiting for an email. The email henüz gelmiş değil demek istiyorum. Ya henüz gelmiş değil diyebilirim ya da hala gelmedi diyebilirim. İkisini de söyleyebilirim değil mi? Tamam. Ama sonuçta hala gelmemiş durumda falan derler onlar. Şimdi sonuçta gelmemiş durumda gibi bir şey demem gerekiyor. Gelmemiş durumda demek için ne yapmam gerekiyordu hatırlayabilir miyiz? Şöyle bir şeydi. Has'le kuyruk hali kullanıyorduk. O zaman geçici olarak şöyle bir şey yapalım. Come, hatta şöyle bir şey yapalım. Son şöyle yapmaya başlamıştık. Came, geldi. Bu normal gel. Bu geldi. Bu da kuyruk hali olacak. Dolayısıyla ne olacak? Burada kuyruk halini burada şöyle yapıyorduk biz. Tamam. Kuyruk haliyle be'yi kullanırsak, dikkat edelim. Kuyruk haliyle be'yi kullanırsak mesela kırdı kırıldıya dönüşüyordu. Temizlenir, temizler, temizlenir, temizlenire dönüşüyordu. Yani be ile kuyruk halini kullanırsak kır, ıl, temizlen, ir. Temizle, temizlen. Yani veya yap, yapıl. Gördün mü?
Be'nin haline göre de geçmiş zaman falan yapılır ya da yapıldı belli oluyordu. Bu mesela kırıldı, bu kırılır. Gördün mü? Be'nin zamanına göre de şey oluyordu ama be ile kuyruk hali olunca gel geline dönüşüyor. Gel, şey davet et, davet edile dönüşüyor mesela. Neyse. Ama biz böyle bir şey yapmak istemiyoruz. Biz olmuş durumda demek istiyoruz. Olmuş durumda yapabilmek için işte bu yapıyı kullanıyorduk, hatırla. Hatırlarsan mesela şu gone kuyruk halidir. Have ile kullanılması gerekiyor ki have, I have gone mesela gelmiş durumdayım falan gibi. Yani tamam mı? O zaman be artı burada be artı broken, be artı cleaned var ya, onun yerine miş durumda olmak için have ya da has artı, yani have fiili, have artı broken ya da cleaned olsa mesela kırılmış durumda yerine şey olur. Pardon, kırıldı yerine ya da kırılır yerine mesela burada was broken yerine has broken deseydik ne olur? Kırmış durumda olurdu. Şimdi bakalım o işe biz. Ama şunu hatırlayalım. Be ile broken olsa temizle, temizlene dönüşüyor. Kır, kırıla dönüşüyor. Be ile olunca. Has ile olunca ne olacak? Have ile ne olacak? Ona bakacağız. Bak şimdi ya bakmayacağız da kullanacağız. E-mail gelmiş durumda diyelim ilk önce. E-mail o zaman have has'le ne diyeceğim? O zaman şöyle bir şey yapacağım. Be yok has, have, has, have, have'in yapısı, tamam mı? Have'in halleri. Geçmiş zamansa başka, şey başka, tamam. Have artı come. Şimdi o zaman ne olacak? Miş durumda için have artı come yapacağım. Kuyruk hali yapacağım. O zaman ne oldu? The email have tabii ki the email olduğu için, he, she, it olduğu için have has'e dönüşür. Hatırlayalım. Has. Ama gelmemiş durumda demek istiyorum. O yüzden has not yapacağım. Bu has'e not ekleyebiliyorum. Bu gizli do gibi çalışır. Ana fiilin önüne geldiği için ana fiilin önüne gelenler o gizli do'nun bütün işlevlerini görürler. Has not come. Şu kuyruk halini kullanıyoruz. Şuradan alalım hatta.
Şimdiki tamam mı? Pekala. I'm waiting. I'm waiting. Bak, wait. Bekle. I'm waiting. Be artı ing sandviçi. Bekliyorum. Tamam. For an email. Bir e-mail'i bekliyorum. Waiting. Wait her zaman for'la kullanılır. Bir şey için beklemek. For an email. Bir e-mail bekliyorum. Tamam mı? The email has not come. Şunu da şöyle yapalım. Tamam mı? Yani bu kuyruk hali şuna kullanılmış. Dikkat ediyoruz. Ve bu da olumsuzlaştırma. Bu bunun kuyruğu olmuş. Dolayısıyla gelmemiş durumda ya dönüştü. Bu olmasaydı gelmiş durumda olurdu. E-mail gelmemiş durumda. Hala gelmemiş durumda demek istiyorum ama. Still. Gördün mü? The email still hasn't come. Bu hasn't come yapısı var ya, onun hemen başına hala'yı getiriyorsun. Hala gelmemiş durumda. Şu bütün yapıyı görüyorsun. Fiil yapısını, fiil grubunu. O grubun başına still getirirsen hala şöyle, hala böyle. Hala gelmemiş durumda. Tamam. Yalnız bunu yeni bir sayfaya yollayalım ya. Ha, aferin sana. Öğreniyoruz artık ha. Şeyler bitiyor. Biz öğreniyoruz. Aferin. Şimdi uzattım, uzattım, uzattım ama bunu uzatmayla her şeyi bir daha görmüş oldum. Bu hoşuma gitti. Ne olursa olsun. Biz demiyor muyuz? Ben işte sizin tekrarınızı bile sizin için ben yaparım falan gibi. İşte al sana yaptım yani yine. Pekala. Gördüğün gibi peki bunları birleştirmek istiyorum ama beklediğim e-mail, bekliyor olduğum e-mail, çünkü bekliyorum bu. Bu da gelmemiş durumda. Tamam mı? Pekala. Lan ben var ya. Her neyse onun altını çizmeyeyim. Şurada çok fazla alt çizdik ama bunların bir grup olduğunu hatırlatırım. Zaten şu ikisi kenarda belli ediyor. Pekala. Bekliyor olduğum e-mail henüz gelmemiş durumda demek istiyorum. O elektrikte bir tuhaflık oldu. Her neyse. Şimdik ama bizim güç kaynağı falan falan meselesi. Şimdik. Dur bakalım dur. Bekliyor olduğum yine e-mail henüz gelmemiş durumda gibi bir laf söylediğim zaman zaten siz İngilizce öğrenmiş olacaksınız abi. Bak şimdi. Çok basit ha. Ana cümlemiz hangisi? Bekliyor olduğum e-mail henüz gelmemiş durumda. Bak gördün mü? Bekliyor olduğum kısmı ek kısmı gibi görünüyor değil mi? Ama e-mail henüz gelmemiş kısmı, durumda kısmı tam kısım. O zaman şunu tekrar şuradan alıyorum. Bu benim için önemli. Ötekini bunun içine koyacağız. Ekleyeceğiz. Şurada bekliyor olduğum e-mail. Çok basit. Görüyor musun? The email E-mail ki onu bekliyorum diyeceğiz. Bu kadar basit. Şurada şu cümleyi aldım buraya aşağıya. Bunun e-mailden sonraki kısmını indirdim. Yok ettim. Şunu şuradan ki onu bekliyorum yapısını oluşturacağım. Ki onu neydi? That. That ki o, ki o, ki o, ki onu. Artık fark etmez. Burada e-mail ki ben onu bekliyorum. Dikkat et. E-mail ki ben onu bekliyorum. O zaman şu ben yapısını da burada kullanacağız. Tamam mı? Çok ilginçtir. Şu var ya, şu beni de kullanacağız. Ben onu bekliyorum. E-mail'i yazmama gerek artık yok. Bunu alıyorum sadece. Bak ki ben bekliyorum onu. For'u da kullanıyoruz yalnız. Hemen alalım. Bu kadar basit. The email that I am waiting for still hasn't come. Bekliyor olduğum e-mail henüz gelmiş değil. Görüşürüz. Gelmemiş durumda.